Ya Rabbil Alemin. Bu ayette kalmıştık. Leyse aleykum cunahun en tebtegu fadlan min rabbikum. Ey müminler, Rabbinizin fazlından, kereminden, rahmetinden, rızkından, rızkınızı temin etmekten hiçbir sakıncası yoktur. Tabii ki bu ayet inmeden önce Müslümanların kalbinde bir vesvese olmaya başladı. Hani ayetler inince, yasaklar ard arda inince eskiden ticaret yapıyorlar hacda. Acaba yasak mı oldu diye hani وَاِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمْعَ فَاسْعَوْا اِلَى ذِكْرِ اللّٰهِ وَذَرُوا الْبَيْعِ. Cuma vakti olduğu zaman alışverişi bırakınız, Allah'a ibadet etmeye koşunuz. Ayette buna benzer ayetler inince dediler ki acaba ticaret yapmamız yasak mı, haram mı kılındı? Hemen Allah Tebareke ve Teala bu ayeti leyse aleykum cunahun en tebtegu fadlan min rabbikum. Yani Rabbinizin fazlından, kereminden, rahmetinden, rızkınızı aramaktan hiçbir sakıncası yoktur ayeti nazil oldu. Yani hacda ticaret yapmanıza hiçbir engel yok demek istiyor Rabbim Tebareke ve Teala. <clears throat> فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللّٰهَ عِنْدَ الْمَشْعِرِ الْحَرَامِ. Arafat'tan indikten sonra Allah'ı anın. Nerede? İndel meş'iril haram. Neresi meş'iril haram? Müzdelife. Tabii ki biliyorsunuz Arafat'tan inenler hep Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Değil mi? Ta ki Müzdelife kadar bu şekilde Allah'ı anmamızı burada emrediyor Allah Tebareke ve Teala. Yani çokça anın demek istiyor. İndel meş'iril haram. Meş'iril haram. Ve Müzdelife'de tabii ki bir gün yani akşam inerler ta ki orada sabah namazı kıldıktan sonra Mina'ya gidip orada cemreleri taşlarlar. Tabii ki bazıları hiç mazereti olmaksızın orada geçiyor, yatsıyı, akşam yatsıyı kıldıktan sonra direkt Mina'ya iniyor. Olmadı. Eğer hasta isen, yani efendime söyleyeyim gerçekten yani zor durumda isen, yaşlı isen, çocukların var yapamıyorsan, alimler bir müddet Müzdelife kaldıktan sonra inebilirsin diyen alimler olmuştur. Ama üzrün yok. Yani İzmarit gibi adamsın. Yani hiçbir sıkıntın yok. Ben ineyim, yer kapayım.
Dersen orada kusura kalma yani orada birçok ecirden mahrum oldun. Hacın sahihtir ama birçok sevaptan mahrum oluyorsun. Yani neden %100 tam bir şekilde sevap almayalım? Sana deseler ki bu sınava gidersen ve bu şekilde yaparsan sana 100 puan vereceğiz değil mi? Böyle yaparsan. Ama böyle yaparsan 0. Hangisini yaparsın? 100 puan. Ha burada madem ki gelmişsin, masraf yapmışsın, yorulmuşsun, ta ki uzak diyardan gelmişsin. Tam yap be Müslüman. Tam sabah namazında kıldıktan sonra böyle şafak sökmesiyle beraber Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada hareket etmiştir. Ve aleyhissalatü vesselam'ı takip ederek, sünnetini ihya ederek bu şekilde yaparsan nurun ala nur olmuş olursun. İşte fe ize afattum min Arafat, yani Arafat'tan akın akın fevc fevc afattum. Bak inince fezkurullah, Allah'ı zikredin. Abilerim, Arafat'ta ve Müzdelife'de orada Şeyh Muhammed Hassan hafizahullah Mısır davetçilerindendir. Arafat'ta diyor. Vallahi diyor öyle insanları gördüm ki diyor orada kuçine oynuyor, kuçine. Ne demek kuçine? İskambil diyor. Vallahi adam diyor. Arafat'ta diyor. Dedim ki khâfu minallah. Allah'tan korkun. Arafat'ta ya şeyh diyor zaman geçmiyor ki. Vaktimizi öyle geçiriyoruz. Arafat'ta rahmetin indiği o günde iskambil, bir de gülüyorlar diyor. Allah diyor ya فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Az gülsünler bakalım. Az gülsünler bakalım. Bu yaptıklarından ötürü çok ağlayacaklardır. Çok. İskambil Arafat'ta. İşte orada diyor ki Arafat'tan inince diyor fezkurullah. Yani Allah'ı anın indel meş'iril haram. Müzdelife varana kadar anın. Her zaman anın da ama oralarda çokça anın demek istiyor Rabbim Tebareke ve Teala.
وَاذْكُرُوا اللّٰهَ كَمَا هَدَاكُمْ. Bakınız, Rabbiniz ve Resulünüz size nasıl gösterdiyse bu şekilde onu anın. وَاذْكُرُوا اللّٰهَ كَمَا هَدَاكُمْ. Nasıl Allah size gösterdiyse ve sünnette Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nasıl gösterdiyse bu şekilde anın. Ben yani kendi kafanıza göre değil. Öyle anın. Kema hedâkum ve in kuntum min kablihi lemined-dâllîn. Daha önce siz dallin, dalalet içerisinde olan değil misiniz? Sizi hidayet eden kimdir? Hidayete erdiren kimdir? Doğru yola bulduran kimdir? Allah değil mi? Tevhid inancını veren kimdir? Elhamdülillahi ala ni'metit tevhid. Elhamdülillahi ala ni'metil iman, ala ni'metil İslam. Ya Rabbi tevhid nimeti, iman nimeti, ihsan nimeti verdiğine şükürler olsun ya Rabbi. Sana hamdolsun ya Rabbi. İşkurullah, ezkurullah. La ilahe illallah. İşte madem ki hidayet etti size, o zaman nedir? Tekbir getirmeyi unutmayın. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ve Müzdelife'ye vardığımız zaman orada sünnet namazını kılın ve orada efendime söyleyeyim Kur'an okuyun. O geceyi ihya edin. İhya edin ibadetle. ثُمَّ أَفِيضُوا مِنْ حَيْثُ أَفَاضَ النَّاسِ. Ondan sonra diyor insanlar nasıl oradan akın akın, bölük bölük, fevç fevç iniyorlarsa siz de inin. İşte bu ayet Mekkeliler dediler ki ya biz hacılara karışmayalım. Biz yoruluyoruz. Hizmet ediyorlar Mekkeliler. Şimdi biz yani gidersek yorulacağız. Zaten hizmet ediyoruz. Maşakkattır. Öyle işlerinden geçirdiler. Aralarında konuşmaya başladılar. İşte Allah Tebareke ve Teala işte hayır diyor. ثُمَّ أَفِيضُوا مِنْ حَيْثُ أَفَاضَ النَّاسِ. İnsanlar nasıl akın akın, bölük bölük, fevç fevç iniyorlarsa siz de onlara karışacaksınız. Siz de onlarla beraber. Öyle kafanıza göre değil. Allah'ın emri bu. Bu emirleri indiren Allah'tır. Tebareke ve Teala. Evet.
Vestagfirullah. Aynı zamanda Allah'a çokça istiğfar edin. Elbette her anında istiğfar etmeniz gerekiyor. Çünkü Allah Resulü bir rivayette 70 kere, bir rivayette 100 kere Rabbine istiğfar ediyordu. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Değil mi? Acaba biz kaç kere istiğfar ediyoruz günde? Değil mi? Allah Resulü günde 70 kere bir rivayette, bir rivayette de 100 kere. Estağfirullah, estağfirullah. Gerçekten var ya, yolda yürürken böyle, otururken böyle, gezerken böyle. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. İstiğfar nedir? Günahları yerle bir eder. İstiğfar ederek aynı zamanda nedir? Allahu Ekber. Elhamdülillah ve la ilahe illallah. Bu zikirleri söylerseniz nurun ala nur olur. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunları bize tavsiye etmiştir. Evet. Fezkurullah. Yani demeyin burada hac bitti tamam. Hayır. Devam edin. Devam edin. Evet. Kezikrukum âbâekum. Fezkurullaha kezikrukum âbâekum. Anne babanızdan daha fazla Yüce Allah'ı zikredin. Nasıl? Yani bir kişi annesini babasını sever değil mi? İşte Allah Tebareke ve Teala burada anne babayı örnek veriyor. Siz en çok annenizi babanızı sevmez misiniz? Elbette diyeceksiniz. İşte onları andıktan daha fazla Yüce Allah'ı anın demek istiyor Allah. فَاذْكُرُوا اللّٰهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاؤُكُمْ اَوْ أَشَدَّ zikra. Hatta onlardan daha fazla beni anın diyor Allah. Hatırlayın Allah diyor ya Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Ancak kalpler Allah'ın zikriyle, Allah'ı anmakla, Yüce Allah'ın emir ve yasakları yaşamakla mutmain olur diyor. Ela bi zikrillah.